Evet çocuklar, bugün matematik işleyeceğiz. Matematik kitaplarını çıkartın. Tamam hocam. Bakayım çantama. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Of ya, burada yok. Hocam ben e, matematik kitabımı evde unutmuşum. Aa lan! Niye matematik kitabını evde unutuyorsun? Kendin de evde unutsaydın, hatta hiç okula gelmeseydin. Allah Allah. Ee, hocam e, ben matematik kitabımı evde unuttum ya. Ee, şimdi ya yazı yazsak matematik defterimizi çok uzun olur mu? Evet, biraz sessizlik. Tamam oğlum. Parmak kaldırarak konuşsaydın daha çok da umutlu olurdum da. Neyse, matematik defterlerinizi çıkarın, yazı yazıyoruz. Uz- upuzun iki tahtayı dolduracağız. Hadi bakalım yazmaya hadi başlayalım. Dur ben de kalemimi alayım. Arkadaşlar, çocuklar ben, ben kalemimi evde unutmuşum. Yedek kalemi olan var mı? Hocam bende var ama e, kendiniz de evde unutsaydınız daha çok mutlu olurdum. Hatta hiç hiç okula gelmeseydiniz. Ben sözünü söyledim abi. Oy, öğretmene laf koydu. Oy, hocaya laf koydu. Hem de çok kötü koydu. Oy. Arkadaşımızı tebrik ederim. Çünkü öğretmene laf koydu. Oy. Oy, öğretmene laf koydu. Hem de çok pis ama çok pis koydu. Hem de kendisi öğretmenin dediği sözü söyledi, koydu. Oğlum tamam, birazcık sessizlik. Ya sessiz olsanıza. Bunu mu istiyorsunuz ya? Allah Allah. Ya oğlum sen de disipline git. Disipline git. Bana laf koymanın bedelini ödeyeceksin. İyi, tamam hocam, bence bunu hak ettim. Gidiyorum. Baron okulda gezine gezine müdürün veya disiplinin odasını buldu ve çok kötü oldu. Size bir haber. İşte burada Baron hala geziniyor. Dediğim gibi Baron çok kötü bir şeyi yakalandı. Öğretmesine la-, öğretmenine laf koyduğu için disiplini müdüre gitti.
Evet, çok şaşırdınız değil mi? Baron müdürün odasını bulmaya çalışırken. Allah Allah. Nerede bu ya? Üf. Müdürün odasını bulamıyorum. Okul zaten ezbere bilmiyorum. Okul yedi katlı. Şuna bak. Neyse üstü açık ama. Neyse. Deniz bile var okulda. Ne yazıyor orada? Müdürün sınıfı. Heh. Kapıyı çalayım. Ya çalmaya korkuyorum ya. Çalsam mı? Neyse çalayım. Ee, açacak mısın? Ya şu karne notlarını bir türlü bitiremedim gitti ya. Allah Allah. Nerede bu karne notları ya? Üf. Allah Allah. Lan kim geldi içeri? Dur bir. Kim o? Kim o? Benim. E, benim. İçeri girsem bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz. Ben şimdi geliyorum. Herhalde olmaz ya, ben gireyim. Çık. Oo oğlum hoş geldin. Sıkıntın neyse söyle. Yusuf Kerem adlı öğrenci. Hadi söyle bakalım. E, ne oldu sana? Ya hocam hiç sormayın. Ben şimdi sınıfa geldim ya. Matematik kitabımı evde unutmuşum. Ho e, hocaya söyledim, çantamda bir türlü bulamadım matematik kitabımı. Hocaya söyledim matematik kitabımı evde unuttum diye. Hoca da dedi ki oğlum kendini de evde unutsaydın, hatta hiç okula gelmeseydin dedi. Ee, ben de dedim ki hocaya matematik kitabımı evde unuttuysam bari yazı yazalım matematik defterine uzun dedim. Ondan sonra da e, tamam dedi hoca. Ben de kalemimi çıkarttım, hazırladım. Matematik defterimi koydum. Ondan sonra da hoca kalemini evde unutmuş. Yedek kalemi olan var mı diye bağırdı. En sonunda da şey yaptı. Bizden kalem istedi. Ben de bende vardı. Sınıfta tek ben bende vardı. Ben de ona vermedim. Laf koydum. Ne dedim biliyor musunuz? Onun sözünün aynısı. Hocam kendinizi de evde unutsaydınız, hatta hiç okula gelmeseydiniz dedim. Ben de o da e, beni disipline vurdu. Bu yüzden böyle oldu. Hocam anladınız mı? Ya oğlum hiç sıkıntı etme diyoruz. Hoca laf koyma işi biraz kötü gitmiş. Seni okuldan atabiliriz. Okuldan uzaklaştırma alabiliriz. Bakayım ben bir ne oluyormuş, araştırayım.
Bir tane okulda hocaya laf koyulursa okuldan attırılır mı öğrenci? Bakayım attırılırmış. Sen, sen şimdi nane yedin herif. Git lan bu okuldan. Senin hocanın adı ne? Söyle lan. Benim hocamın adı Nur Hayat Gülme. Oğlum niye Nur Hayat gülmesin ya? Niye gülmesin? Gülsün işte ne güzel. Neyse tamam. En değerli hocamızı bu yüzden seni okuldan atıyoruz. Yürü git şimdi lan. Anladın mı? Bir de anladın mı diye soruyor ya. E hocam tamam bence de hak ettim. Üf, bu okuldan da atıldım. Artık ben hiçbir yere gidemeyeceğim. Annem kesin beni gebertecek ya da ağzıma edecek. Neyse gideyim en azından eve. Size bu hikayeyi sevdiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Birine elveda deyin. Evet, bu hikayemiz de sona erdi. Hikayemizde Berin vardı. Mor, kırmızı, ne mor ya, mavi, kırmızı, yeşil, sarı türde ayılarımız vardı. Şimdi hikayeye geçtik. Hikayede Berin geldi. Ondan sonra kitabını evde unuttu, matematik kitabını. Hocası da dedi ki kendini de evde unutsaydın, hatta hiç okula gelmeseydin dedi. Ve en sonunda da e, hocaya yazı yazalım dedi Berin. Sonra hoca da tamam dedi. Çantasına karıştırdı. Bir baktı tahta kalemi evde unutmuş. Sonra Berin dedi ki ama hoca dedi ki e, yedek kalemi olan var mı diye bağırdı. Berin da bende var. Sınıfta sadece bende var. Bende var en kalın. Neyse. Sonrasında hoca kendinizi de evde unutsaydınız sözünü hatırladıysanız Berin de aynısını söyledi. Kendinizi de evde unutsaydınız hocam, hatta hiç okula gelmez, gelmeseydiniz dedi. Berin en sonunda e, herkes oy dedi. Ondan sonra da hoca Baron disiplini verdi. Disiplinde Baron kapıyı çaldı ilk önce. Kapıyı çalmaktan korktu, onu bunu yaptı. İçeri girdiğinde müdür kim o dedi. Sonra da ben dedi. Ben demedi aslında da.
Neyse oraya atlatayım. Beren girdi içeri. Sonra derdini falan filan ne yaptığını, laf koyduğunu anlattı. Ondan sonra da hoca onun bedenini okuldan attırmak mı yoksa uz- okuldan uzaklaştırma mı almak beş gün on gün. Sonra bilgisayardan araştırdı. Bilgisayar yoktu çünkü yapamazdım. Bilgisayardan araştırdığında okuldan atılıyormuş. Beren atıldı. Ondan sonra da e, şey oldu. Beren üzüntü üzüntüye. Annem benim ağzıma edecek, gebertecek, edecek, bunu bunu öldürecek dedi. Çünkü kaçıncı okuldan atılışı? Onuncu. Şimdi nerelere taşımış? İzmir'e, Burdur'a, Tunceli'ye, Muğla'ya, Ankara'ya, e, Sivas'a, Bingöl'e, Erzincan'a, Van'a, e, İstanbul'a ve İstanbul'a taşımış çünkü on tane saydım. Taşınmış ve o okulların hepsinde okulda çıkmış. İstanbul'da tabii ki hemen çıkmış. Çünkü İstanbul'da e, nüfus fazla olduğu için okula bir kişi gelmiş ve okuldan at, atılmış. Çok fazla limiti aşıldığı için okulun atılmış. Tunceli'de de çok kar yağdığı için, hasta olduğu için bir ay gelememiş okula. Burada de- devamsızlık ettiği için oradan da gelmiş. Diğerleri de anlatırım öbür videolarda. İşte böyle bir hikayeydi. Ne desem. Bu hikayeyi yapayım dedim. Kanalıma, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü elli aboneye çok yaklaştık. Canlı yayın açmayı çok merak ediyorum. Şu an İzmir'deyim. Geldim şu an uçakla. Ee, ne, tek sizden dilediğim şey kanalıma like, like atmayı ve abone olmayı. Ya abone olun, olun, olun. Neyse. Tamam, bu videoda sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.